Bugün MyBB tema kurulumunu öğreneceğiz. İlk olarak sistemimize giriş yapıyoruz. Sistemimize giriş yaptıktan sonra admin panelimize gireceğiz. Şimdi admin panelimize girelim. Tema kurulumu yapabilmek için admin paneline girmemiz gerekiyor. Admin panelimize de girip oturum aç diyorum. Ve burada tema yükleyebilmek için şablon ve stil adlı butonumuza tıklıyoruz. Ve açılan sayfada tema yükle butonumuz var. Ona tıklıyoruz. Ve burada yüklemek için temamızın içinde bulunan XML dosyamızı seçeceğiz. Zaten MyBB temalarda standart olarak indirdiğimiz tema içinde bir XML dosyası olur. Şimdi göz at deyip indirdiğimiz tema içinde bulunan klasörün içinde bulunan XML dosyamızı seçiyoruz ve gerekli bilgileri dolduracağız. Buradan ana tema olarak ne belirleyebiliriz onu seçebiliriz. Daha sonra buradan temamıza bir isim verelim. Daha sonra temamız sürümümüzle uyumlu değilse bu seçeneği işaretlememiz gerekiyor. Eğer uyumluysa bunu işaretlememize gerek yok. Ama biz tema sürüm uyumluluğunu yok say seçeneğini işaretleyip tema yükle diyorum. Ve temamız başarıyla yüklendi. Şimdi temamızın görsellerin aktif olabilmesi için içinde bulunan imajları Images adlı klasörün içine aktarmamız gerekiyor. Hemen FileZilla programımızla bağlanıyoruz ve içinde bulunan images'lerin olduğu klasörümüzü sürükleme bırakma yöntemiyle Images adlı klasörün içine sürükleyip bırakıyorum ve aktarım işleminin tamamlanmasını bekleyeceğim. Bu Images adlı klasörün içine bu dosyalarımızı atmazsak sitemizin de tam verim alamayız ve zaten görselleri çıkmaz. O yüzden bu image'leri mecburen bu klasöre atmamız gerekiyor. Şu anda tema kurulumumuzu yaptık. Şimdi temamızı varsayılan yapalım. Tekrar şablon siteye tıklıyorum ve FsbNetwork adı vermiştik biz temamıza. Hemen yanından seçenekler deyip varsayılan yap diyorum. Ve temamız varsayılan oldu. Buradan kullanıcıları zorla dersek yani bütün kullanıcılar bu temayı kullanmak zorunda olur. Onlara bir seçenek sunmayız. İstersek bunu yapmaya da biliriz. Temamızı buradan düzenleyebiliriz. Temamızı indirebiliriz ya da silebiliriz. Aktarım işlemimiz tamamlanıyor. Çok az kaldı ve tamamlandı. Şimdi buradan formu görüntüle diyorum. Ve gördüğünüz gibi burada yeni temamız aktif olmuş. Siz de bu şekilde yeni temalar yükleyebilir. Bu temaları istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz.